İstanbul borsası. Eee, kırk tane falan hisse senedi var. İşte Ereğli Mereğli var falan filan. Dedim ki lan gideyim bari ben de, millet nasıl alıyor? İşte dediler ki borsa açıldı şöyle böyle falan. O zaman da aynı var. Gazı veriyorlar. Sen takıl borsaya diye. Gittim. Bir tane aracı kurum var. Adını hatırlamıyorum. Kızılay'da. O zaman tabii ODTÜ'de yeni başlayacağım. O sene başlıyorum ODTÜ'ye. Ankara'dayım. Ondan sonra gittim aracı kuruma. Dedim ki bende bu kadar para var dedim. Ne alabilirim ben dedim hisse senedi. Böyle baktılar bana falan. dört yüz dolar. Şey dört yüz pound. Ne yapar? Bugünün iki bin lirası mı yapar? yirmi bin lirası mı yapar? Öyle bir para var. Bir tane bana kağıt verdiler. Dediler ki Metaş. O zaman bırak takas bankı. Yani girip online falan da işlem yapmıyorsun. Adamlara parayı veriyorsun. Adamlar İstanbul'a telefon ediyorlar. Oradaki brokerlarına ya da traderlarına. O adam senin adına o hisse senedini alıyor. O hisse senetlerinin gerçek hisselerini alıyorlar. Kargoyla sana gönderiyorlar. Bir hafta sonrası gidiyorsun aracı kuruma. O hisseleri sana böyle elden veriyorlar. Oradan başlıyor. Şimdi borsa döner mi? Abi bana borsanın yükselmesi için bir sebep söyle. Deyin ki memleket çok iyi. Hukuk, adalet falan şahane. İnsanlar gözü kapalı Türkiye'ye yatırım yapacaklar. İşte ortam işte böyle şeylere çok müsait. Öyle mi? Değil. Bu bir kere önemli. iki bin ikiden sonra borsanın bir yükseldiği dönemde vesairede bu tür şeyleri yaşadık. Türkiye'ye gerçekten yurt dışından yatırımcı geldi. Yani sıcak para dediğimiz para da gel, ama hep gelir gider. Oğlum o tüccar parası. Burada üç kuruş pa-, parayı gördüler mi, kârı gördüler mi gelir. Değil. E peki yüksek faiz dönemindeyiz. İnsanlar harcama yapmıyorlar ki enflasyon düşsün diye. Şirketlerin ciroları düşük. İşte Arçelik'in bilançosu açıklandı. Geçen sene ilk altı ay yirmi iki milyar kar etmiş, dört milyar lira zarar yazdı. Ha, bunun hepsi satışlardan değil. Ben bilançoya baktım. Ama şu anda bilançolar iyi değil. Yani şirketler daha iyiye gitmiyorlar. Hatta daha kötüye gidiyorlar. Peki başka? Başka bir sebep var mı? Yok. O yüzden de borsayı sadece çok ucuz olduğu için alıyoruz. Borsa ucuz mu? Ucuz. Enflasyonu ka-, baz alın. yüzde elli deyin. Ben TÜİKçi değilim. TÜİK'in, TÜİK'in enflasyonu ya bence palavra. Yani sizce doğruysa bilmiyorum ama Merkez Bankası onun rakamlarını değerlendiriyor. Oğlum emekli, bizi emeklilerin maaşlarını ondan arttırıyorlar. Ya azıcık arttırıyorlar. E, enflasyon var Türkiye'de. Her sene var. elli. Geçen sene de elli idi. Hadi ben yuvarlak konuşuyorum. E bugün borsanın geldiği yer kaç? on bin altı yüz, on bin yedi yüz mü? Böl ikiye abi. beş bin. Yani şu anda borsa beş binde. Zaten ucuz. Bir tek buradan alıyoruz. Ha, buradan alıp birkaç sene sonra para kazanırız diye uğraşıyoruz.